Ükkaşe bin Mihsan radıyallahu anh Uhud Savaşı'nda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetmiş bin kişinin cennete sorgusuz sualsiz gireceğini bahsetmiş Peygamberimiz. Ükkaşe radıyallahu anh Efendimizin bu sözünü duyunca Uhud Savaşı'nda cennete yetmiş bin kişi sorgusuz sualsiz girecek deyince ya Resulallah dua edin de ben de onlardan olayım demiş. Dememiş ya ben nerede bunlar nerede dememiş. Hemen öne atılmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bakmış, elini kaldırmış. Allah'ım Ükkaşe'yi onlardan yap demiş. Dünyadayken cennette müjdelenen sahabelerden. Biz zannediyoruz bir tek aşere-i mübeşşere. Yok. O aşere-i mübeşşere bir hadis-i şerif içinde on tanesi peş peşe gelmiş onun için. Yoksa onların haricinde de nice mübeşşereler var. Müjdelenmişler var. Buradan gençler şunu görün. Ükkaşe radıyallahu anh benden adam olmaz ya. Herkes gitse ben gidemem demedi. Ya Resulallah dua et de ben de onlardan olayım dedi. Efendimiz de sen de onlardansın buyurdu. Başka bir sahabe kalktı. Ya Resulallah bana da dua et dedi. Buyurdu ki Efendimiz sebakake Ükkaşe. Ükkaşe seni geçti. Kontenjan. Bak önce atılan ben varım ya Resulallah. Ben varım Allah yolunda olmaya. Fakirleri doyurmaya, garipleri giydirmeye, küskünleri barıştırmaya, sohbete gelmeye, umreye gitmeye, hacca gitmeye, boykot etmeye. Ben varım ya Resulallah. Önden gideceğiz. Ükkaşe'ye benzeyeceğiz radıyallahu teala.